Öncelikle röportaj yapma istedim. Kabul ettiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Diyelim ki evlendiniz.
Evet.
Eşiniz çocuğun adını eski sevgilisinin adını koysa bu durumu öğrenseniz tepkiniz ne olurdu?
Ya çocuğun adını değiştirirdim ya da kocamı değiştirirdim.
<laughs> Kocanız. <laughs> Teşekkürler. Benim arkadaşım bu soruyu hazırladı, bana göndermişti.
Evet.
Ben çocuğumun adı kaç yaşında olursa olsun demişti. Adını değiştiririm demişti.
<laughs> Evet.
Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Öncelikle teşekkür ederim. Röportaj yapma istedim kabul ettiğiniz için. Beyefendi evli misiniz?
Hayır değilim.
Beyefendi evlendiğinizde diyelim ki çocuğunuz oldu. Eşiniz çocuğun adını eski sevgilisini adını koysaydı bu durumda öğrenseydiniz tepkiniz ne olurdu?
Yani boşanırdım herhalde.
Boşanırdınız. Peki teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Röportaj yapmayı istedim. Kabul ettiğiniz için sağ olun. Beyefendi, evlendiniz diyelim. Daha sonra çocuğunuzun adını eşiniz eski sevgilisinin adını koysaydı bu durumu öğrendiğinizde tepkiniz ne olurdu?
Ben zaten onu baştan kabul etmem. Bizler zaten ben kendim koyarım çocuğun ismini. Ya annemizin ya babamızın ya bir büyüğümüzün, dedemizin adını veririz yani.
Tamamdır, teşekkür ederim.